Kıymetli Nevşehirli hemşerilerim, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün öğleden sonra kapalı pazar yerimizde bir tatsız hadise meydana gelmiş. Bununla ilgili bir açıklama zarureti meydana geldiği için teşkilatımızla beraber Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız ve Merkez İlçe Başkanımızla birlikte Nevşehir kamuoyunu bilgilendirmek ve konuyla ilgili açıklama yapmak için bir araya geldik. Teşkilatımız kapalı pazar yerinde organize edilen bir çalışma için orada bulunurken bir başka siyasi parti ekibi, teşkilatı oraya geldiğinde iki grup arasında bir sözlü münakaşa durumu söz konusu olmuş. Bundan dolayı son derece üzüntülüyüz. Evvela Nevşehir pazarcılarımızdan ekmeğinin alın terinin peşinde koşan, çoluğunun çocuğunun rızkı için iş yeri olan o insanları bu tarz bir münakaşa, tartışma ve münazara ortasında bırakmak kimsenin hakkı ve haddi de değil diye düşünüyoruz. Bu noktada evvela bütün pazarcı esnaflarımızdan helallik diliyoruz ve o esnada pazarda alışveriş yapan değerli hemşerilerimizin bu tarz bir durumla karşı karşıya kalmaları da bizleri son derece rahatsız etti. Bizler AK Parti siyaseti olarak yıllara sahip yirmi iki yıldır defaatlerce seçimler yaşadık. Başta Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız, Dünya Lideri Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm kadrolarla bir duruşa, bir karaktere sahip insanlarız. Bunun gereğini hem temsil ettiğimiz siyasi kimliğe hem de kıymetli Genel Başkanımıza layık olmanın gayretini güden kadrolarız. Hiçbir zaman tartışmanın, münakaşanın odağı olmamanın gayretini güdüyoruz. Ve inşallah bu yaşanılan hadise ilk ve son olmasını temenni ediyoruz. Nevşehir son derece huzurlu, son derece güvenli ve küçük bir şehir. Herkesin birbirini tanıdığı, kimisi komşu, kimisi arkadaş, kimisi akraba olan bir şehir.
Bu siyasi yarışma, bu demokrasi mücadelesi asla bir kin, bir öfke ve bir hesaplaşma yeri değil. Bu bir demokrasi şöleni ve bunun bilinciyle bütün teşkilatımız hareket ediyor. Ben buradan bütün ilimizdeki siyasi partilere, oradaki arkadaşlarımıza, oradaki kardeşlerimize de seslenmek istiyorum. Bu seçim bir hafta sonra netice olacak ve milletimiz ferasetiyle bir karar verecek. Ve bu karara, demokrasinin gereği olan bu karara herkes saygı duyacak. Ve günün sonunda gene hayat devam edecek. Biz bu şehirde yaşamaya, birbirimizle karşılaşmaya, muhabbetle kucaklaşmaya devam edeceğiz. Onun içindir ki birbirimizin yüzüne bakamayacak, karşılaştığımızda başımızı çevirecek hallerin içerisine asla girmemeliyiz. Biz bu memleketin insanlarıyız. Evet, bu yarışın içerisinde her bir değerli adayımız ve her bir siyasi partimiz daha iyi hizmet edeceğini iddia ediyor. Ve bununla ilgili çalışmalarını değerli hemşerilerimize, kıymetli vatandaşlarımıza anlatmanın ve ulaşmanın gayretini gösteriyor. Vatandaşımız da bu çalışmalar neticesinde bir karar verecek ve bu kararın sonunda şehri yönetecek belediye başkanımız seçilecek. Ama arkasından biz bu şehirde yaşamaya ve birbirimizin cenazesine katılmaya, birbirimizin düğününe, mutluluğunu paylaşmaya, acısını paylaşmaya devam edeceğiz. Onun için ben bir kez daha tüm siyasi partilerimizden, tüm değerli il başkanlarımızdan ve kıymetli belediye başkanları adaylarımızdan şu son süreçte artık bir haftalık bir zaman kaldı. Daha itidalli, daha soğukkanlı davranmaya davet ediyorum. Bizler AK Parti teşkilatları olarak bu söylediğim söz ile veç ile hareket edeceğimizin teminatını buradan sözünü tüm Nevşehir kamuoyuna veriyoruz. İnşallah aynı şekilde tüm siyasi partilerimizin değerli il başkanları ve teşkilatlarının ve kıymetli belediye başkanı adaylarımızın da aynı saikle, aynı sağduyuyla hareket edeceğinden hiçbir şüphemiz yok. Bize yakışan budur. Bu memlekete yakışan, bu şehre yakışan budur. Bu duygu ve düşüncelerimizle kıymetli hemşerilerimizin Ramazan ayını bir kez daha tebrik ediyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyorum.